Peygamberimiz buyurmuş ki insanlar varken iki şeyin kıymetini bilmezler. Yok olunca kıymetini anlarlar. Birisi sağlık, diğeri de boş vakit. İnternette zaman öldürenler. Yani şunu bilsinler. Bu zamanın bir hesabı var. Zaman da bir nimettir ve nimetten sual edileceksiniz. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün, yani kıyamet günü nimetlerden sual edileceksiniz. Nimetlerden biri de zamandır. Ve internette gereksiz işlerle uğraşanlar, zaman kaybedenler, bunlar gerekli işlere zaman bulamıyorlar. Kur'an-ı Kerim Mü'minun suresinde müminlerin özelliklerini anlatırken, sıfatlarını anlatırken müminler kimlerdir? Kat eflahal mu'minun. Müminler kurtulmuşlardır. Kimdir bu müminler? Ellezine hum fi salatihim haşi'un. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. İnternette gereksiz işlerle uğraşanlar namazda huşu muşu elde edemez. Bir de oralarda gereksiz zaman geçirenler zamanla zamanla ister istemez gözü haramlara kaymaya başlıyor ve pis şeyleri izlemeye başlıyor. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, zina etmeyin demiyor. Ne diyor? Ve la takrabu zina. Zinaya yaklaşmayın diyor. İşte bu yaklaşmaktır. Bir gün bakarsın, iki gün bakarsın, üçüncü gün o yola girersin. Bakmayacaksın. İnternete hiç girmeyelim mi? İnternete sadece Allah yolunda mücadele kapsamında girin. O da cihat sayılır. Bir davanız olmalı. Davamız var, bir mücadelemiz var, bir kavgamız var. Bunun için girersin, dünya aleme duyurursun. O zaman bu ibadet olur, bu cihat olur. Telefonları atalım mı? Hayır. Düzgün kullanın.